Son zamanlarda yaşadığımız çığ, deprem, korona virüsü ve benzeri sıkıntıları, musibetleri nasıl anlamalıyız?
Her ne olursa olsun onu yaratan Allah'tır. Meydana gelmesine izin veren Allah'tır. Hangi olay, hangi mesele olursa olsun o bir ayettir. Buna hadisat ayetleri denir. Olaylar, meseleler ayetleri. Her birinde ayrı ayrı, farklı farklı imtihanlar vardır. Mesele hikmetle bakıp Rabbimizin muradını, imtihanı anlamaya çalışmaktır. Bu imtihanı kazanmak için de elimizden gelen çabayı, gayreti sarf etmektir. Sadece böyle bakıp bu musibetti, bu belaydı demek bize bir fayda vermez. Hepsi bir imtihan çünkü. <clears throat> O dilemeden hiçbir şey olmuyorsa, ağaçtaki yaprak bile düşmüyorsa, her şey onun emriyle, onun takdiriyle oluyorsa, bu durumda bize düşen Rabbimizin buradaki hikmetini, muradını anlamaktır. Bunun için de gerekeni yapmaya çalışmaktır. İster son meydana gelen koronavirüs hastalığı olsun, ister depremler olsun, ister çığ olsun, ister çekirgeler olsun, ister Kabe'nin kapatılması, ziyarete kapatılması olmuş olsun, hepsinde de mutlaka bir imtihan vardır. Bize düşen imtihanı kazanmaya çalışmaktır. İmtihan meydana gelirken doğru yapmaktır, güzel yapmaktır. Mesela hastalıkla ilgili söyleyelim. <clears throat> Kula düşen tedbirini almaktır. Allah'ın takdirine de boyun bükmektir. Bununla beraber korkup endişe etmemektir. Tedbiri nasıl alacağız? Almamız gerekir. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu aleyhissalatü vesselam. Bir yer, bir yerde veba, salgın hastalık olduğunda eğer orada değilseniz oraya girmeyin. Oradaysanız oradan çıkmayın dedi. Bize de düşen böyle yapmaktır. Kendimizi korumaktır. Bununla beraber zaten sürekli söyleniyor. E, toplu olarak bir yerde bulunmamaktır, bulunmamaya çalışmaktır. Eğer hasta değilsek hastalığı almamaktır. Hastaysak hastalığı bulaştırmamaktır.
Bu bir tedbir. Bunun için gerekli olan başka her ne varsa eli yıkamak mıdır, yüzü yıkamak mıdır ya da herhangi bir şeyle dezenfekte mi etmektir, temizliğe riayet mi etmektir? Hepsini yerine getirmemiz gerekir. Bununla beraber endişe etmek doğru değildir yalnız. Hastalık insanı öldürmez. İnsanı öldüren ecelidir. Ecel vakti gelmişse ona bulaşır ve o onunla gider. O bir sebep sadece. Allah her şeyi bir sebeple yaratır çünkü. O bir sebep. Herkesin eceli takdir edilmiştir. Allah öyle buyurdu. Herkesin eceli takdir edilmiştir. O bir kitapta, levh-i mahfuzda yazılıdır. O an geldiğinde ne ileri ne geri alınmaz. Onun için korkup endişe etmek doğru değildir. Bize düşen hangi konuda endişe etmektir? Rabbimin huzuruna çıkarken hangi haliyle huzura çıkacağım? Huzura çıkarken bir dost gibi, bir sevgili gibi karşılanmayı mı bekliyorum? Yoksa evet, perişan bir halde başı önünde eğik, başını kaldıramayan, evet, yanlışlarından dolayı, küfründen, şirkinden dolayı, Allah'a itirazından, isyanından dolayı, Allah'ın takdirine boyun bükemeyişinden dolayı, Allah diyemeyip bence bana göre değişinden dolayı başını kaldırabilecek bir hali var mıdır, yok mudur? Ona bakması gerekir. Kulun huzura gitmeye hazır olması gerekir. Hayatı yaşarken Rabbim gel derse, evet, Rabbime aşkla, muhabbetle giderim diyebilmesi gerekir. Bu müminin imanının gereğidir. Eğer korkuyor ve endişe ediyorsa bu durumda ne yapması gerekir? Tevbe etmesi gerekir, istiğfar etmesi gerekir, Rabbinden af dilemesi gerekir. Eksiklerini tamamlamaya, düzeltmeye çalışması gerekir. Yanlışlarından da kurtulmaya çalışması gerekir. İşte öncelikle bunu biz böyle anlayacağız, anlamamız gerekir. Musibetler, belalar, hastalıklar bizi Allah'a yaklaştırır, yaklaştırmalıdır. Bir uyarı, bir ikaz olarak almamız gerekir. Allah dünyayı insan için yaratmıştır. İnsanı da kendisine abd olsun, iman etsin diye yaratmıştır. Kul olsun, veli olsun, kendisine yakın olsun, yeryüzünde kendisine halife olsun diye yaratmıştır. Elbette ki kul bundan yüz çevirirse, kullar bundan yüz çevirirse, Allah'tan yüz çevirmiş olur. Rabbinin emrinden yüz çevirmiş olur. Musibetler, belalar geldiğinde bu bir uyarı, bu bir ikazdır. Allah'ın kendisine davetidir ve bu onun saf rahmetinin, sevgisinin sonucudur. Çünkü dünya hayatı her ne olursa olsun biter, fanidir. Allah ona bir günlük hayat diyor. Yarım günlük hayat diyor ona, dünya hayatına. Ebedi bir hayat bizi bekliyor. Burada yaşadığımız sıkıntılar eğer bizi Allah'a döndürüp, tövbe ettirip, istiğfar ettirip, kul olmaya vesile oluyorsa bu rahmettir. Bu saf rahmet, saf Allah'ın kuluna olan muhabbetidir. <clears throat> Öyle oluyor mu? Görüyoruz. Öyle oluyor. Müminler hemen kendine gelir. Aklını başına alır. Rabbine döner. Yok eğer <clears throat> ters tarafa gidiyor, Rabbinden yüz çevirmişse biraz daha ters tarafa gitmeye devam eder. Battıkça batar. Bu sefer isyan eder, itiraz eder, korkar, endişe eder. Sanki bu hayat ebediymiş de onu kaybediyormuş gibi fikrine, zanına kapılır. Dolayısıyla hastalık geldiğinde de ya da ona şahit olduğunda da ne olur? Korkar, endişe eder, büsbütün batar. Önce bunu böyle anlamak gerekir. Bununla beraber nasıl bir tedbir gerekiyorsa o tedbiri de alacak. Tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Mesele Allah'ın takdirine boyun bükmektir. Rabbimizin Rahman ve Rahim olduğunu unutmamaktır. Bunu bilmektir, iman etmektir. Ne olursa olsun onun rahmetinden tecelli ediyor. Kuluna rahmettir. Kuluna aşktır, muhabbettir, imandır. İman etsin diye, Rabbine dönsün diye, ebedi hayatını kazansın diye, Allah'a kul olsun, abd olsun, aşık olsun, Allah'a yeryüzünde halife olsun diyedir. Kula düşen halife olmaya çalışmaktır. Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapmaya çalışmaktır. Bu arada imtihana tabi tutulurken, eğer depremse elinden gelen yardımı yapmaya çalışması gerekir. Başına bir musibet gelmişse sabretmesi gerekir. O bir imtihan. Hepimiz gideceğiz zaten.
Aynı şekilde Kabe'nin kapatılması da öyledir. Eğer ziyarete kapatılmışsa, bir şeylerden Allah'ın evini, Beytullah'ı ziyaretten mahrum kalmışız demektir. Neden dolayı olabilir? Bizim bunu tefekkür edip anlamaya çalışmamız lazım. Neden böyle bir şeyden Allah bizi mahrum bıraksın? Layık olmadığımız içindir. Önce bunu böyle anlayacağız. Evet, hastalık bir sebep, o görünen tarafıdır. Bir de görünmeyen tarafı vardır. Müminlere uyarı ve ikazdır. Eğer müminler kendi Allah'ın davet ettiği Beytullah'ı ziyaret edemiyorsa, edemeyecek duruma geldiyse, mutlaka bunun arkasından gelecek olan başka büyük felaketlere mani olmak içindir. Bak, kaybedersiniz. Önce bunu böyle ufacık bir şekilde kaybetmeyi tadın. Tadın, sonra gereğini yapın. Yani gereğini yapmak gerektiğinde gereğini yapın. Nasıl bir şey olabilir, bir sıkıntı bizi bekliyor olabilir? Kabe'yi ziyaretten men etmek. Kim yapacak bunu? Kim yapabilir? Kimler yapar? Küfür ehli bunu yapar. Küfür tek bir millettir. Onlarla işbirliği yapanlar da onlardandır. Onun için kendinize dikkat edin. Onun için mümince bir tavır ortaya koyun. Dik durun. Emanetlerinize sahip çıkın. Emanetlerinize ihanet etmeyin. Kabe'ye de sahip çıkmamız gerekir. Kudüs'e de sahip çıkmamız gerekir. Memleketimize de sahip çıkmamız gerekir. Yoksa sahip çıkmayınca ne olur? Kaybederiz. Burada böyle hikmetle bakıp anlamaya çalışmamız gerekir. Her bir kul baktığında acaba Rabbim burada neyi anlamamızı istiyor dediğinde gönlüne Allah bin bir türlü hikmetini vahyeder. Yeter ki samimiyetle bakalım, anlamaya çalışalım. Aynı şekilde eğer çekirgeler gelip ekinleri bununla beraber hemen ekilmiş olan tüm gıdaları silip süpürüyorsa, Allah çekirgeyi kime göndermişti? Kur'an'ı okuyan, ayetleri dinleyen herkes bilir. Firavun'u çekirgelerle ne yapmıştı? Cezalandırmıştı dedi. Yani buna rahmet demek doğru mudur? Hayır. Bu bir ceza. Ne yapıyor? Uyarıyor, ikaz ediyor. Yani devamı gelmesin.
Uyanın, kendinize gelin, Rabbinize dönün demektir. Yoksa teknoloji mi gelişmiş? Yok başka şeyler mi olmuş? Küçücük böyle çekirgeler gelir, hızla çoğalır. Ne varsa yer, insanlık açlığa mahkum olur, kıtlığa mahkum olur. Geçmiş kavimleri Allah böyle imtihana tabi tutmuş muydu? Evet. Bununla uyarıp ikaz etmiş miydi? Cezalandırmış mıydı? Niye? Allah'a dönsünler diye, iman etsinler diye, göndermiş olduğu peygamberlere iman etsinler diye, kitabına iman etsinler diye. Aynı şey şimdi geçerlidir. <clears throat> Allah hiç kimse için adetini değiştirmez dedi. Allah'ın adeti neyse bütün kullarına muamelesi odur. Kıyamete kadar da bu böyledir. Bununla beraber hikmeti görmeye çalışıp gerekeni yapmaya çalışanlar, aynı zamanda Allah'a dönmeye, tövbeye, istiğfara davet etmeye çalışanlar, rahmet olmaya, hayır olmaya çalışanlar, hakka, hayra, sabra, rahmete davet edenler, kurtuluşa erer, saadete erer. Davete icabet edenler de saadete, kurtuluşa, felaha erer. Gerisi helak olur. Mesele bu dünyada sıkıntılar yaşamak değildir ya da bu hayatın, dünya hayatının bitmesi değildir. Helak olmak o değildir. Helak olmak ebediyen kaybetmektir. Allah ebediyen kaybetmeyelim diye uyarıyor ve ikaz ediyor. Bize düşen Rabbimize dönmektir, tövbe etmektir, istiğfar etmektir. Dünya Allah'ındır, kullar da O'nundur. Allah gerektiği gibi muameleyi yapar. Bununla beraber haşa Allah boş bir iş yapmaz, boş bir şeyi yaratmaz. Batıl bir şeyi yaratmaz. O haktır, hakkı yaratır. Hak neyse onunla muamele eder, öyle muamele eder. Dolayısıyla hepsi de rahmettir. Ebedi hayatımızı kazanmamız içindir. Allah'ın muradının üzerimizde gerçekleşip ebediyen kazanmamız içindir. Her an Allah'ın bir imtihanıyla karşı karşıyayız. Bir özel imtihanlar vardır, bir de genel imtihanlar vardır. İnsanlığın ya da bir ümmetin ya da bir kavmin, bir memleketin tabi tutulduğu imtihanlar vardır. Hangi imtihan olursa olsun imtihana tabi tutulan insandır. Dolayısıyla insanın, her bir kulun bakıp oradan Rabbinin muradını, hikmetini anlamaya çalışıp oradan bir ders çıkarması lazım. Allah'ın muradı neyse onu anlayıp tövbe etmesi lazım, istiğfar etmesi lazım. Eksiklerini tamamlamaya çalışması lazım, yanlışlarını düzeltmeye çalışması lazım. Tek kelimeyle insan olması lazım, insan. Hazreti insan olması lazım. Bununla beraber insana, varlığa, mahlukata rahmet etmesi lazım. Rahmet olması lazım. İnsanı Rabbine davet etmesi lazım. Hakkı, sabrı tavsiye etmesi lazım. Rahmeti tavsiye etmesi lazım. Hayra davet edip, iyiliğe, iyiliği emredip, kötülükten men etmesi lazım. Her ne olursa olsun, ebedi hayatı kazanmak için imtihanları görüp, oradaki hikmeti anlayıp, Rabbinin emrettiği, sevdiği gibi yapmaya çalışmamız lazım hep beraber. Böyle olunca musibetler biter, belalar biter. Bütün sıkıntılar biter. Neden? Rahmet inince sıkıntı biter. Güneş doğunca nasıl karanlık yok oluyorsa, insanlar Allah'a dönünce, tövbe edince Allah'ın rahmeti iner, mağfireti iner, karanlıklar aydınlanır. Hastalıkların da aynı şekilde şifası böyledir. Şifa arıyoruz, aşı arıyoruz, şunu şöyle yapıyoruz, bunu böyle yapıyoruz. Hiç Allah'ın hesabı yoktu işin içinde. Bir de bakıp, acaba Allah'ın muradı nedir dediğimizde, Rabbimize döndüğümüzde, hiçbir mümin böyle olunca, Rabbimize dönünce, tövbe edip istiğfar edince, musibetin kalkmayacağını söyleyemez. Hastalığın gidip şifanın inmeyeceğini söyleyemez. Hiçbir mümin bunu söyleyemez. Elbette ki sebeplere, vesilelere sarılmak lazım. Ama sarılmakla bitiyor mu? Bitmiyor. Dört bir yandan belalar geliyor, musibetler geliyor. Asıl sebebi nedir? Rahmete layık olamayışımızdır. Birbirimize rahmet edemeyişimizdir. Müminler olarak birbirimize rahmet edemeyişimizdir. Kardeş olamayışımızdır. Rabbimizi dinlemeyişimizdir. Rabbimizin emrini ciddiye almayışımızdır. Asıl sebepler bunlardır, manevi sebeplerdir. Yani kullukla ilgili sebeplerdir, Allah'ın emirleriyle ilgili sebeplerdir. Rabbimizi dinlemeyince, ona kul olmayınca, birbirimize rahmet etmeyince Allah rahmet etmiyor. Birbirinize siz rahmet edin, Allah da size rahmet etsin buyurdu Resulullah Efendimiz.
Onun için böyle bakıyor, böyle görüyor, böyle anlıyoruz. Bununla beraber Rabbimize, Rabbimizin davetine icabet ediyoruz. Yani Rabbimize dönüyoruz, dönmemiz gerekir. Bir de Rabbimize dönmeye davet ediyoruz. Hayra davet ediyoruz. Sabra davet ediyoruz. Hakka davet ediyoruz. Kardeş olmaya davet ediyoruz. Beraber Allah'ın ipine sarılmaya davet ediyoruz. Kendimiz sarılıyoruz ve sarılmaya davet ediyoruz. Birbirimize sarılmaya davet ediyoruz. Kardeş olmaya, beraber kulluğumuzu yapmaya, Rabbimize yürümeye, koşmaya davet ediyoruz. Allah'a, dostluğa davet ediyoruz. Şeytanın, şeytana dost olmaktan kurtulmaya davet ediyoruz. Şeytanı dinlemekten kurtulup Rabbimizi dinlemeye davet ediyoruz. Böyle yapınca hiçbir hastalık, hiçbir musibet, hiçbir bela kalmaz. Bütün musibetlerin, belaların, dertlerin, hastalıkların şifası Allah'a dönmektir, Allah'a kul olmaktır. Bir kul Rabbine dönünce, Rabbini sevince, Rabbini dinleyince, Rabbine teslim olunca, kulluk sorumluluğunu bilip takva sahibi olunca, güzel yapıp yapmaya çalışıp Allah ile güzel, mühsin olunca, onun kazanamadığı bir şey var mıdır? Kulun bir de Rabbine tevekkül etmesi lazım, güvenmesi lazım. Allah mümini anlatırken öyle buyurdu. Müminler, hakiki müminler, Allah zikredildiğinde kalpleri ürperen, titreyen, Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını arttıran, bütünüyle Allah'a tevekkül eden kullardır. Allah'a tevekkül, Allah'a güven. Eğer Allah'a güvenemiyorsak, imanımızı kaybetmişiz demektir. Biz mümin değiliz demektir. Mümin olmayı istiyoruz ama iman kalbimize dahil olmamış demektir bu. Eğer bir kul Rabbine güvenemiyorsa, Rabbi hakkında suizanda bulunur. Allah'ın vahyi hakkında tereddütler yaşar. Allah'a güveniyorsak endişe etmiyoruz. Yani hastalıkla meşgul olmuyoruz. Koronavirüsle meşgul olmuyoruz. Evet, tedbiri alıyoruz. Gönlümüzü onunla meşgul etmiyoruz. Şeytan bin bir türlü vesveseyle bizi hasta eder. Yani korona, koronavirüs gelmeden biz virüsü kapmış oluyoruz. Manevi virüsü kapmış oluyoruz. Onun için onunla yatıp onunla kalkmıyoruz. Kaç kişi öldü, kaç kişi kurtuldu? Hep onunla yatıp kalkıyoruz. Bu doğru değildir. Hastalık gelmiş, elbette ki birileri hasta olacak, birileri hastalıktan kurtulacak, birileri hiç hasta olmayacak. Bu böyledir zaten. Eğer bizim de nasibimizde varsa gelir.
Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. <clears throat> Hastalık bir misafirdir dedi. Gelir, kalması gerektiği kadar kalır gider. Yoksa bin bir türlü hastalık geldi şimdiye kadar. Bir geliyor, bir ortadan kayboluyor. Nereye gitti, nasıl gitti, nasıl bitti kimse anlamıyor. Misafir işte. Allah'ın gönderdiği misafir. Bizi, bize bir şey öğreten misafir. Terbiye eden bir misafir. Bununla beraber o bir ayet. Onu ayet olarak okuman gerekir. Hadisat ayetidir bu. Ayet olarak bakınca korkmamamız gerektiğini, endişe etmememiz gerektiğini anlarız. Önce gönlümüz rahat olsun. Ne diyor mesela doktorlarımız? Eğer bağışıklık sistemi zayıfsa, güçlü değilse bunu zor atlatır. Bağışıklık sistemini çökerten şey Allah'a güvensizliktir, tevekkülsüzlüktür. Dolayısıyla imansızlıktır. Rabbine güvenenin bağışıklık sistemi güçlü olur. Eğer bir kere korktu mu, endişe etti mi, bağışıklık sisteminin yarısı gitti. Buna ne diyorlar? Moral diyorlar. Böyle şey isimler kullanıyorlar. Allah'a güven, tevekkül. Yoksa böyle korktu mu, endişe etti mi, bağışıklık sisteminin yarısı çöktü demektir. Onun için Rabbimize güveniyoruz, korkmuyoruz, endişe etmiyoruz. Eğer Rabbimiz bizi huzura davet etmişse, edecekse mutlaka gideriz. Ne yaparsak yapalım gideriz. Yok böyle bir sorun yoksa zaten eğer gitme vaktimiz, zamanımız gelmemişse istesek de gidemiyoruz. Hadi biri ben ölmek istiyorum deyip ölsün bakayım. Ölebiliyor mu? Hayır. Ama vakti gelince kalayım derse kalamaz. Onun için böyle endişe etmek, korkmak doğru değildir. Her ne gelirse gelsin, ondan gelir, haktan gelir, bize düşen Rabbimize boynumuzu bükmektir, gerekeni de yapmaktır. Korkup endişe etmek değildir. Asıl virüs, eğer vesvese, şüphe, zan, kötü zan gönlümüze bulaşmışsa, asıl virüs bu virüstür.
O bizi manevi olarak öldürür. Manevi olarak öldürür. Ebedi hayatımızı kaybederiz. Yoksa zahiri virüs en fazla neye mal olabilir? Dünya hayatının sona ermesine mal olabilir. Ama manevi virüs ebedi hayatımızı kaybetmeye sebep olur. Evet, o da Allah hakkında suizanda bulunmaktır. Allah neden bunu böyle yaptı, niçin bunu böyle yaptı, böyle yapmasaydı olmaz mıydı? Demek insanın ebedi hayatını cehennem yapar, insana kaybettirir. Çünkü Allah hakkında suizanda bulunmuş. Kim Allah hakkında suizanda bulunursa Allah ona gazap eder, onu lanetler, ona ebedi bir azap hazırlanmıştır. Rabbimiz hakkında suizana düşmeyelim. Ne yapmışsa, ne yapıyorsa o haktır, o doğrudur, o güzeldir. O bizim için rahmettir, bizim için tevbedir, istiğfardır, mağfirettir. Ona dönelim diyedir. Kendimize gelene, gelelim, aklımızı başımıza alalım diyedir. Kim olduğumuzu, neden bu hayatı yaşadığımızı, neden dünyada olduğumuzu hatırlamamız içindir. Rabbimiz bize zikrettiriyor, bize tefekkür ettiriyor, bizi kendine döndürüyor, bizi bize hatırlatıyor, kendini bize hatırlatıyor. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Allah'ı unutup Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Kendini hatırla, Rabbini hatırla, unutma. Unutursan sana hatırlatır. Bir de öyle bir azaptan sakının ki o geldiğinde sadece zulmedenleri kapsamaz. Hepinizi içine alır dedi. Neden içine alıyor? Hakka davet etmeyince, hayra davet etmeyince, rahmete davet etmeyince, birbirimizi uyarmayınca, kendi kendimizi hatırlamayınca, unutunca, Rabbimizi unutunca, birbirimize kim olduğumuzu hatırlatmayınca, neye geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini, nereye gideceğimizi, nasıl hesap vereceğimizi hatırlatmayınca, azap hepsini kapsar. Zulmedenleri değil. Zulmedenler kendine zulmetmiş. Rabbini unuttuğu için, Rabbine şirk koştuğu için, Rabbine güvenmediği için, tevekkülsüz olduğu için, Rabbine karşı müttaki olmadığı için, kulluk sorumluluğunu yerine getirmediği için. Onun için hem iman edip Rabbimize teslim olacağız, hem kulluğumuzu yapacağız, hem imana, Allah'a teslimiyete, kulluğa davet edeceğiz. Allah'a tevekküle, güvenmeye davet edeceğiz.
Böyle yapanlar durum ne olursa olsun kazanmıştır. Yapmayanlar her halükarda kaybetmiş olur. Kardeşimize selam olsun.